Çok sevdiğim bir söz daha var. Boşanacağınız insanlarla evlenin diye. Yani peki Mehmet, çekişmeli davalarda eğer çocuk da varsa çocuk bu sürece nasıl dahil oluyor?
Çocuğa soruluyor. Kimle yaşamak istediğin soruluyor. E, çocuğun cevabı da velayetin kime verileceği noktasında önemli bir kriter oluyor. Ama tek kriter bu değil.
Kaç yaşına gelirseniz gelin anne babanızı bir arada görmek istiyorsunuz. Bu süreçten etkilenmemek gibi bir durum yok.
Bana da aslında en çok sorulan soru bu süreçte çocuğa boşanmayı nasıl anlatılması noktasında yaklaşım sergilememiz. Aslında ben de sana sormuş olayım. Yani nasıl davranılması gerekir, çocuğa nasıl yaklaşılması gerekir? Bu süreçte psikologların
Burada genellikle aileler e, topu bize atıyor. Hani siz söyler misiniz? Hani sizin yanınızda söyleyelim. Biz bunu çok önermiyoruz.
boşanma bir savaş değil, bir süreç. E, bu anlamda e, duygulardan çok aslında rasyonel bir stratejiyle hareket edilmesi gerekiyor.
Herkese merhabalar. Gizem'le Konuşalım YouTube kanalımda bugünkü konuğum arabulucu avukat Mehmet Göçtü. Boşanma sürecini ve etkilerini konuşacağız. Hoş geldin Mehmet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle kendini tanıtır mısın?
Mehmet Göçtü ben. Yaklaşık on senedir Mersin Barosu'na bağlı olarak avukatlık yapıyorum. Bu süreçte e, yaklaşık bir beş altı senedir de arabuluculuk faaliyetindeyim.
Boşanma biraz tatsız bir konu. Herkesi zorlayan bir süreç. Hem işte kadını hem erkeği, varsa çocuğu. Kimse aslında boşanmak için evlenmiyor ama bir noktada da çiftler bu noktalara gelebiliyorlar. Peki ben daha çok şeyi merak ediyorum. Hangi duygularla gelip başvuru yapıyorlar?
Yani çoğu zaman karışık duygularla geliyorlar. Bu bazen öfke, bazen şiddet, bazen intikam duygusu, bazen derin bir yorgunluk olabiliyor. E, taraflar aslında daha çok evliliği bitirmek değil de evlilikten kurtulmak istiyorlar. E, bu anlamda da e, sürecini ertelemiş oluyor aslında. Bir yas sürecini de ertelemiş oluyor. Ve bu bağlamda duygusal şiddet yükü olarak da daha ağır geçirebiliyorlar ilk başlangıç süresinde.
Bir sürü duyguyla geliyorlar aslında. İşte öfke, cezalandırma, karşı tarafa çok böyle agresyon olabiliyor. Ve karşı tarafa zarar verme hissi oluyor. Hani geliyor ve intikam alma duygusu, az önce de senin bahsettiğin gibi. Bu süreçlerde nasıl sakinleştiriyorsun ya da neler yapıyorsun? Bir de aslında şunu da merak ediyorum. Ters taraftan bakınca bazen de fevri kararlarla geliyor çiftler. Yani böyle bir şeye sinirlenip hadi biz boşanıyoruz diye birden böyle fevri kararlarla da gelebiliyorlar. Bir avukat olarak bunları gözlemlediğinde onları nasıl yönlendiriyorsun? Bunu merak ediyorum.
Şöyle aslında taraflara öncelikle şunu anlatmamız gerekiyor. Boşanma bir savaş değil, bir süreç. E, bu anlamda e, duygulardan çok aslında rasyonel bir stratejiyle hareket edilmesi gerekiyor. E, taraflar genelde duygularıyla hareket eder, çok şiddetli bir şekilde duygularını e, öne çıkartırsa bu noktada avukattan da bunu bekliyor olabilirler. Ama bizim görevimiz müvekkillerin duygularını paylaşmak değil, müvekkillerin haklarını en etkin biçimde koruyacak şekilde hukuki anlamda strateji belirlemektir. E, bu noktada da daha sakin ve daha izole kalmaya çalışırız. Önce bir gözlemleriz. Dediğiniz gibi bazen çok sert e, taleplerle gelinebiliyor, beklentiler çok yüksek olabiliyor. Aslında e, mantıklı düşündüğü zaman, daha rasyonel baktığı zaman Güzel bir anlaşmalı boşanmayla bitirilebilecek, tüm taraflar için uygun olacak şekilde varsa çocuk için de e, bitirilebilecek bir süreci e, duygu yoğunluğu sebebiyle yüksekten yaşadıkları için e, herkes için yıpratıcı bir sürece döndürebiliyorlar. E, bu noktada biz elimizden geldiği kadarıyla sizin alanınıza girmeden tabii ki e, daha sakin kalması yönünde tavsiyeler veriyoruz ve aslında olayın bir savaş olmadığını, bir süreç olduğunu, bunun bir kazananı olmadığını, boşanmanın bir kazananı olmadığını e, anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde başta duygularını yönlendirmeye çalışıyoruz.
İnanılmaz güzel ifade ettin. Bu bir savaş değil aslında, süreç. Ee, bu bir savaş haline geldiği zaman zaten hem karşılıklı çiftler hem arada çocuk varsa çocuk inanılmaz yıpranıyor. Aileler de yıpranıyor bu noktada. Ee, benim çok sevdiğim bir söz var. Ee, bir çocuğun üç ebeveyni vardır. Annesi, babası ve aralarındaki ilişki. Ee, bu Byron Norton'un sözü. Ee, ve burada çiftler boşansa bile aralarındaki ilişki bir noktada devam etmeli ve sağlıklı bir yerden devam etmeli. Ama o savaşma moduna girdikleri zaman o ilişkiyi tamamıyla kaybediyorlar ve çocuğun aslında üçüncü ebeveyni yok olmuş oluyor. Ee, çocuk bu süreçten çok çok daha kötü şekilde etkileniyor. Ee, bu yüzden belki de bu noktaya geldiğimizde o kendi kırgınlıklarımızı, kızgınlıklarımızı da bir yerde tutarak, gerekirse bunun için psikolojik destek alarak hep yaptığımız hamlelerin çocuğumuz için ve kendimiz için olduğunu unutmamak gerekiyor. Ee, çok sevdiğim bir söz daha var. Ee, boşanacağınız insanlarla evlenin diye. Yani, e, bu da çok kıymetli bir şey galiba. Yani sadece çocuk için bile değil. Bir yaşanmışlık var ortada, bir sürü bir süreç var. Ee, güzel vedalaşmak çok kıymetli. Her şeyle güzel vedalaşmak. Vedayı ben hiçbir zaman bir son gibi de görmüyorum. Daha e, çok böyle yeni bir şeyin başlangıcı gibi de. Hani e, güzel vedalaşmak, güzel bitirmek, o güzel anılarla kalmak e, bir sonraki deneyimimiz ve bir sonraki hayatımız için de çok kıymetli aslında. E, bu yüzden bunun bir savaş değil süreç olduğunu vurgulaman e, çok keyifli oldu. Yani genel özete bakacak olursak aslında gene en önemli şey anne ve baba aradaki ilişki oluyor.
Evet.
Burada çocuğun rutinini korumak çok kıymetli. Yani burada çocuğun kafası çok karışıyor. Zaten boşanmak demek biraz daha güvende değilim bir ortam demek. Yani boşanma aşamasındaki insanların çocuğa vermesi gereken ilk duygu güvendesin. İkinci duygu senin suçun değil. Bu zorluklar arasında kalan çocuk bu sefer kendini hiç güvende hissetmiyor. Onların arasındaki çekişmeden kendini sorumlu ve suçlu hissediyor. Bu çocuğu acayip etkiliyor. O yüzden belli bir düzenin olması, belli bir anlaşmanın sağlanması, hele de rutinlerin oluşması, yani çocuğun o kafasını karışıklığın önlenmesi, kuralların aynı olması. Annede de kurallar aynı, babada da kurallar aynı. Babada da bir düzen var, annede de bir düzen var ve ihtiyaç halinde anne de baba da Her zaman onun yanında. Boşanmayı açıklarken de böyle aslında Mehmet. Yani e, çocuklara açıkladığımız durumda hep şunu söylüyoruz. Biz boşandık, evet aynı evde yaşamayacağız artık. Bu senin suçun değil ama ne zaman bize ihtiyaç duyarsan annen de baban da yanında olacak. Vermek istediğimiz mesaj bu. Sen güvendesin ve biz hala senin yanındayız. Anne baban olarak her zaman yanındayız. Ee, bu çok kıymetli çocuklar için. Yoksa öbür e, kalan şeyler biraz daha prosedür oluyor aslında.
Aslında bahsetmiş olduğun hususlar dar anlamıyla çocuğun üstün yararı. Yani e, mahkemelerde çocuğun üstün yararını değerlendirirken bunlara bakıyorlar. Sadece maddi ve ekonomik durumlardan çok çocuğun duygusal gelişimine katkı sağlayabilecek alanlar var mı? Çocuğun bakımına, e, gelişmesine uygun ortam var mı? Ve bu bağlamda çocuğun e, hangi ebeveynde kalması velayet olarak ya da ortak velayet var ise ortak velayetin yararlı olup olmayacağı noktasında bir değerlendirmeye giriyorlar. Yani sadece maddi ya da e, şey taleplere değil, aynı zamanda çocuğun ruhsal ve manevi talepleri de değerlendiriliyor mahkemelerde.
Gönül istiyor ki hep e, anlaşılarak, işte karşılıklı konuşularak bu ayrılma kararı verilsin ama e, bazı zamanlarda da böyle olmuyor ve çekişmeli davaya dönüyor. E, biraz daha biraz e, olmadı. Başlıyorum tekrar. E, gönül ister ki hep anlaşmalı boşanmalar olsun ama e, bazen çiftler anlaşamıyor ve olay çekişmeliye dönebiliyor. Burada daha yıpratıcı oluyor tabii ki. E, biraz çekişmeli davalar nasıl oluyor? Oralardan bahseder misin? Anlaşmalı ile çekişmeli arasındaki farklar.
Tabii ki e, şöyle, aslında bana kalır ise ilk başta taraflar arasında bir iletişim varsa anlaşmalı boşanmaya yönlenmek daha e, süreç açısından daha sağlıklı ve daha olumlu olabiliyor. Burada biraz terazi dengesini kurmak gerekir. Yani anlaşmalı boşanma var ise e, bu noktada artılarım ne, eksilerim ne ya da çekişmeli boşanma var ise bu noktada artılarım ve eksilerim ne şeklinde bakılabilir. Anlaşmalı boşanmanın avantajları şunlardır. Öncelikle zamandan büyük tasarruf edersiniz. Yani süreç e, anlaşma kısmı biraz sürebilir, protokol hazırlama kısmı, ama iş mahkemeye intikal ettikten sonra tek celsede bir boşanma söz konusu. Yani takriben iki üç ayda genelde sürecin başından sonuna kadar olan kısmı söylüyorum, bitiyor. Bunun yanı sıra e, dezavantajları kısmında maddi talepler biraz daha beklentinin daha, beklentiden daha az olabiliyor. Yani çekişmeli e, dava sürecek olur ise bu noktada e, beklenilen bir gelir anlaşmalı boşanmadaki kadar eşit olmayabiliyor. Daha azına, daha azına anlaşılabiliyor. E, ama dediğim gibi mental olarak e, yıpranmıyorsunuz. Çocuklarınız varsa çocuklarınızı e, bu durumu aksetmiyorsunuz. E, tabiri caizse aslında çekişmelerinizi alenileştirmiyorsunuz. Çünkü çekişmeli boşanma aslında e, aranızdaki çekişmeyi, duyguyu aslında bir mahkemede tartışma noktasındadır. E, çekişmeli boşanmanın da avantajları veya dezavantajları olabilir gibi bakılabilir. Bu noktada e, kadın tarafından bakacak olur isek e, genelde Maddi olarak nafaka, tazminat e, kısımlarında çekişmeli davalarda daha çok e, miktarlar talep edilebiliyor veya bu miktarlara hükmedilebiliyor. Ama bu bir süreç. Çekişmeli dava e, tüm koşullarla birlikte iki üç seneyi bulabiliyor kesinleşmesine kadar. Ve e, aslında toplumda bilinenin aksine e, çekişmeli dava süresinde mal rejimine ilişkin hükümlere karar verilmez. Yani çekişmeli davada boşanmaya karar verilir. Nafaka talebi varsa nafakaya hükmedilir. Velayete ilişkin varsa talep hükmedilir. Ve maddi ve manevi tazminata hükmedilir. Maddi ve manevi tazminat kusur atfına göre değerlendirilir hakim tarafından. Aslında boşanmadaki çekişme denilen şey e, kimin kusurlu olduğunu hakime anlatabilmektir. Siz karşı tarafın kusurlu olduğunu söylerseniz karşı taraf senin kusurlu olduğunu söyler şeklinde. Ve burada kimin iddiası mahkemece kabul görürse onun lehine olacak şekilde maddi taleplere hükmedilebilir. E, çekişmeli davayı ben e, şahsen çok e, önermiyorum. Başlangıçta bana gelen e, müvekkillerim her ne kadar yoğun duygularla gelmiş olursa da olsun öncelikle bir anlaşma ihtimali var mı onu öğrenmeye çalışıyorum. Karşı tarafın bir...
Çok ufak bir şey söyleyeceğim, aklıma geldi.
Buyurun.
Ee, bir tane danışanım vardı, avukattı. Boşanma davasında işte çekişmeli yürütüyorlardı. Ee, on sayfa dilekçe yazdım, içimi boşalttım, bunu size okumak istiyorum falan demişti. Yani dediğin çok doğru aslında. Orada dava sürecinden farklı bir şey oluyor çekişmede. Hani, e, kendi duygularını, kendi aktarımını davaya yüklüyor gibi sanki.
Müvekkil gözünde evet.
Değil mi?
Ee, ama avukat gözünde dediğim gibi daha duygudan çok e, aslında bir hukuki anlamda bir strateji belirlemek ve onun şeyin.
Evet. Tabii.
Şunu özetle şunu söyleyebilirim. Müvekkil tarafından, kişiler tarafından haklı olmanın yeterli olduğu kabulü varsayılır. Ama avukatlar şunu bilir. Haklı olmak değil, haklı görünmek veya haklılığını ispat edebilmek önemlidir. Bu noktada mahkemede e, ispat edebildiğin haklılığı üzerinden bir karar verilir. Dolayısıyla haklı olmak sadece yeterli olmaz. Bunu kanıtlamamız da gerekir.
Anladım. Çekişmeli davada süreç uzuyor. Bayağı uzayanlar da var. Ee, bu süreçte de bazen insanların hayatına yeni insanlar girebiliyor. Ki biz, e, kesinlikle şöyle bir şey öneriyoruz. E, yas süreci çok önemli. Yani bir şey bitiyorsa bir yas süreci olmalı. E, genellikle altı ay gibi düşünüyoruz bu yas sürecini. Hani yanlış bir karar almamak, fevri, e, bir hareket yapmamak adına. E, bazen bu yas sürecini ilişkinin içinde de yaşayabiliyor, e, insanlar. Yani daha boşanmadan önce de, e, evlilikte de yaşayabiliyorlar. E, bazen boşandıktan sonra da yaşayabiliyorlar. Ama mesela üç dört yıl süren davalar var değil mi çekişmeli de?
Tabii.
Hani altı ayı geçmiş de oluyor ve diyelim ki kişinin hayatına biri girdi. Bu dava sürecini etkiliyor mu? Nasıl etkiliyor?
Boşanma davası açıldıktan sonra yeni bir ilişkiye başlanması başlı başına bu kusur sayılmaz. Yargıtay bu noktada şöyle bir görüş benimsiyor. Boşanma davası açıldıktan sonra eğer yeni bir ilişki başlamışsa aslında evlilik birliği fiilen bitme aşamasına gelmiştir. Ve dolayısıyla sadakat yükümlülüğü biraz yumuşamıştır olarak bakıyor. Ama burada e, temel alınması gereken şey şu. E, Davadan önce mi ilişki var, davadan sonra mı var? Bu noktada ispat sizde. Yani bu ilişkiyi yaşayan taraf kimse onun üzerinde bir ispat yükü var. Ve bu da davayı etkiler. Evet, şu şekilde etkileyebilir. Eğer e, ispatlayamazsa karşı taraf e, aslında evlilik birliği içerisinde bir başkasıyla ilişki olduğunu iddia etmişse veya karşı taraf, diğer taraf kabul etmişse bu noktada nafaka ve maddi manevi tazminat haklarında kusur atfında değişiklik olduğu için ona göre daha bir e, miktar noktasında bir değişiklik yaşayabilir.
Haklarından. Peki Mehmet, çekişmeli davalarda eğer çocuk da varsa çocuk bu sürece nasıl dahil oluyor? Yani e, çocuğa ifadeye mi alıyorlar? Hani e, işte kimle yaşaması istediğini mi soruyorlar? Özellikle velayet çekişmesi varsa iki taraf arasında. E, burada çocuk e, ne durumda, nasıl oluyor? Psikolojisi nasıl korunuyor devlet tarafından? Ne oluyor? Onu merak ettim.
Şöyle e, dediği gibi çocuk dinleniyor. Evet, mahkemede dinleniyor ama daha ılımlı şartlarda, bazen pedagog eşliğinde, bazen de yaşına göre değişebilir şekilde. Yani e, örnek veriyorum sekiz yaşından büyük ise ya da on beş yaşından büyük ise mahkeme huzurunda dinlenebiliyor ama e, daha böyle hassas yaş dediğimiz sekiz yaş, dokuz yaş o civarlarda ise e, mahkeme takdir ederse pedagog eşliğinde dinlenebiliyor ve çocuğa soruluyor. Kimle yaşamak istediğin soruluyor. E, çocuğun cevabı da velayetin kime verileceği noktasında önemli bir kriter oluyor. Ama tek kriter bu değil. Bunun yanı sıra e, mahkemece görevlendirilen kişilerle taraflara ait evlere gidiliyor. Çocuğun yaşam alanına bakılıyor. E, yaşama uygun bir alanı var mı? Ayrı odası var mı? Kıyafetleri var mı? Okula yakın mı? Uzak mı? Çalışıyorsa taraflar bir bakıcısı var mı? Yoksa işte aile büyüklerinden mi yardım alınıyor? Bu gibi hususlar aslında değerlendiriliyor. Bunların hepsi velayete ilişkin durumlarda var ama küçük yaşlı bir çocuktan bahsediyor isek belli bir yaşa kadar velayet aslında anneye veriliyor. Eğer annenin çok büyük bir kusuru yok ise. Bu kusurdan kastımız ne olabilir? Yani bir mental hastalığı olabilir, bir bağımlılığı olabilir e, ya da yüz kızartıcı suçlardan hükümlü olabilir.
Çocuğa bakamayacak durumdayız.
O noktalarda çocuğun e, babaya verildiği de olabiliyor ama genelde ilk dört beş yaşına kadar olan çocukların velayeti anneye verilir.
Danışanlarımın benden bazen şöyle bir talebi oluyor. Ee, oraya da açıklık getirmek istiyorum. Bana rapor verir misiniz Gizem Hanım mahkeme sürecindeyken işte hani çocuğumun işte bu süreçte psikolojisi bozulduğuna ya da tam tersi bende kalmasını istediğine dair. Ben de e, bildiğim kadarıyla sen de açıkla istersen bizim raporlarımız bu noktada bir işe yaramıyor. Hani e, ha mahkemenin atadığı bilirkişinin raporu geçerli diye biliyorum, doğru mu?
Şöyle, evet, yani e, işe yaramıyor demeyelim de e, tabii ki haricen bir uzman görüşü alabilirsiniz. Bunu her davada alabilirsiniz ama hakimin takdiri edip etmeyeceği hakimin kanaatinde. Yani hakim o noktada kendi değerlendirmesini yapar ama hakim mutlaka E, kendi görevlendirdiği Adalet Bakanlığı'na bağlı çalışan psikologlardan bir rapor talep eder. E, görüşmeyi onlar yapar.
Bu da daha objektif aslında.
Ve daha evet daha çok onların beyanına göre e, velayete ilişkin hüküm kurulur. Çünkü e, sonuçta bunu dışarıdan e, haricen alınan bir rapor ve herkes kendi lehine alabilir. Yani bu e, ben benim lehime karar verin şeklinde bir rapor isteyebilirim sizden. Karşı tarafta karşı tarafta yani orada bir menfaat çatışması oluyor şey anlamında, sizin uzmanlığınız anlamında ama mahkemenin atadığı daha tarafsız, daha objektif olduğu için genelde onun beyanına göre karar verilir. Bana da aslında en çok sorulan soru bu süreçte çocuğa boşanmayı nasıl anlatılması noktasında yaklaşım sergilememiz. Aslında ben de sana sormuş olayım. Yani nasıl davranılması gerekir, çocuğa nasıl yaklaşılması gerekir? Bu süreçte psikologların ee, boşanmaya katkısı olur mu? Çocuk çocuk için bir katkısı olabilir mi? Siz nasıl yaklaşıyorsunuz?
Her türlü boşanmada aslında e, biz çift terapisine yönlendirmeyi uygun buluyoruz ya da aile terapisine. Çünkü bu süreç herkes için zor bir süreç. Hem anne için hem baba için hem e, varsa çocuk için. E, o yüzden en sağlıklı şekilde ilerlemek, en sağlıklı şekilde ayrılmayı sağlamak e, çok önemli. Burada genellikle aileler e, topu bize atıyor. Hani siz söyler misiniz? Hani sizin yanınızda söyleyelim. Biz bunu çok önermiyoruz. Burada anne babaya psikoeğitim vererek neleri söylemeleri gerektiği, ikisinin bir arada olmasını ve temel yaş grubuna göre aslında şekilleniyoruz. Küçük yaş gruplarında daha basit anlatım ve sade anlatımla, büyük yaş gruplarında da bütün sorulara cevap verdiğimiz bir yerden, iki tarafın birbirini suçlamadığı, ailelerin de birbirini suçlamadığı, bu çok önemli. Çünkü işte anneanneye gidiyor, babaanneyi ya da babayı kötülüyor. Babaanneye gidiyor, bab- anneanneyi ya da babayı kötülüyor. Bu çocukların kafasını iyice karıştırıyor. Bu senin suçun değil, çok önemli. Özellikle küçük yaş grubunda sıfır altı yaş çok egosentrik bir yaş grubu. Olan her şey kendi üzerine alınıyor. İşte ben kavga ettim o yüzden. Hele de çocukla ilgili bir tartışmanın üzerine bunlar olmuşsa burada çocuğu toparlamak çok çok daha zor oluyor. Ne zaman istersen bizi görebileceksin, bu güveni vermek, rutinler oluşturmak burada çok önemli ve kıymetli oluyor. Genel olarak biz artık aynı evde yaşamayacağız ama hala senin annenle babanız. Yani bu hissi vermek, daha önce de bahsettiğim gibi. Zorlandıkları anlarda da mutlaka destek almak, destek almaya belki devam etmek buralarda çok önemli. Zaten bu süreç zor bir süreç. Yani kaç yaşına gelirseniz gelin anne babanızı bir arada görmek istiyorsunuz. Bu süreçten etkilenmemek gibi bir durum yok. Bu süreçle daha sağlıklı nasıl baş edebilir çocuk ya da biz, bizim bu yönde oluyor. Ee, çalışma gruplarımız da genellikle bu şekilde oluyor. Bence birçok sorunun cevaplandığı çok bilgilendirici ve keyifli bir video oldu. Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
Unutmayalım ki çocuklar için belirleyici olan şey boşanmanın kendisi değil, anne ve baba arasındaki ilişkinin niteliğidir. Onların gözlemlediği ilişki ne kadar sağlıklı ve güvenli olursa çocuk da o kadar sağlıklı ve güvende hisseder. Hoşça kalın.